Arkadaşlar videoyu bölmek zorunda kaldım. Çünkü video sürem benim doldu, sadece bir buçuk dakikalıktı. Arkadaşlar gördüğünüz üzere server zengin ve Queen Bee var. İnanabiliyor musunuz? Queen Bee var. Rams bana, ben ona trade attım Rams'e. Right'mış hem de. Çok iyi bir şey. Ve arkadaşlar ve oyunda V I P ile Turtle var. Bu çok çok iyi bir şey. Ama ben trade yapmadan hemen böyle geziyorum. Arkadaşlar bu arada siz daha yeni beni yeni izlemeye başlıyorsanız kanalım Kudret Demir ve bu benim ilk Roblox videomdur. Bir önceki videomda da söylediğim gibi. Ondan beğenmeyi unutmayın bu videoyu. Hem de V I P server'a girdiğim çok iyi olmuş. Çünkü V I P var. V I P server dediğimde V I P var yani oyunda anlamında dedim. V I P olmazsa oyunda şu anda herhalde ben ben şu an arkadaşlar bir saniye para geldi. Bu arada arkadaşlar ben paralarımı biriktiriyorum öylesine. Öyle sakın sanmayın. Birine kasayla verdiğimi öylesine biriktiriyorum. Sonra çok güzel şeyler alacağım. dört gün daha biriktirip güzel bir şeyler almayı düşünüyorum. Her gün yüz iki yüz lira biriktiriyorum. Ve Frost Fury Pet var. Deadline dedi. Hemen karaya da atıyorum. Acep dedi. Acep dedi. Ve ben Rocket Racer'la Witch Karavan'ı verdim. O bana bir şey vermiyor Karina. Karina hadi bir şey ver. Karina hadi bir şey ver. İnşallah yanlış kişiye trade atmamışızdır. Çünkü birinde Snow Oval var. Adopt Me bu sene gelen güncelleme, kış güncellemesini biliyorsunuzdur. Adopt Me oynayanlar şu anda gelen kış güncellemesini. Snow Oval var ve şu anda serverda Yeti var. Benim bir tane Yeti'm vardı.
Onu trade'len verdim. Ve şimdi tekrar bir tane raid alacağım. Ama çocuk deadline'a bastı gördüğünüz gibi. Ve arkadaşlar şu anda burada Frost Pet var da üç tane Frost Pet var. Bir de ben de çıkarayım şöyle Line X'imi. Line X'im vardı benim. Snow Pet'i olan Pig'im de var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere şu anda bir sürü petim var bende. Ben de şu anda bir sürü pet olduğu için bu Line X'i de çıkardım. Ama ben bunu trade'le aldım. Bu Line X trade'le alındığı için yani şu anda benim gözümde hiçbir değeri yok. Ama yine de tutuyorum. Çünkü pet yakın zaman sonra gidecek. Arkadaşlar ve bu arada o pet değerleşecek. Right öbür kediler gibi değil. Ben YouTube'da izlerim. Öyle kediler gibi değil. Hayatta öyle kediler gibi değil. Ve hayatta öyle kediler gibi değil. Camping'i geldi ama ben camping'e gitmeyeceğim. Şöyle içime sokacağım kedime. Yanımda Cerberus var şu anda. Gözüküyor mu bilmem ama şu anda gözüküyor. Ben kameradan görüyorum. Ve gördüğünüz üzere snowman'ler var ama onlar tabii ki şeker kasmak için. Burada Santa'mız var. Merhaba Santa. Merhaba. Merhaba. Hoş geldin abi kuzum. Diyor yani. S A B C off have officer bir şeyler bir şeyler bir şeyler bir şeyler yazıyor. Ben ama okumak okumayacağım tabii ki, süremiz, süremiz gitmesin. Arkadaşlar ve abone olmadıysanız hala abone olun. Böyle daha Roblox videoları gelecek. Böyle Roblox videoları gelecek, araba oyunları falan. Yani arkadaşlar abone olup bildirimleri açma, açmayı unutmazsanız ben başka Roblox videoları çekip başka oyunlar da oynayacağım. Yani başka Roblox oyunları da oynayacağım. Yani ondan sonracığıma
Keyfi yerinde. Keyfi yerinde.
Ben de şu an oyunda ki en değerli pet var. O da Pig şu anda ve desem iki bin on, iki bin on dokuzun başında geldi ve artık çok değerleşti. Hele Flylight Neon'u bayağı değerleşti ve onun Mega Neon'unu yapanlar var ama onlar da İngiliz ve benim serverımda hiç olmuyor. Çünkü ben hep girdiğimde serverları fakir serverıyım. V I P server falan alınca oluyor. Şurada bir tane dilenci var. Please Pet yazıyor üzerinde gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bakın şöyle göstereyim, hatta yakınlaştırayım. Yakınlaştıramıyorum. Ben zoomlaştırayım şöyle. Bakın şöyle şuraya doğru gitti. Şurada kamera oturdu. O dilenci işte arkadaşlar. Please Pet yazıyor. Çocuğa ama petimi vermem. Çünkü Neon Dog yapacağım bir araba. Köpeğim var bir tane garip diye. Hemen şöyle şu görevi şuradan now yapayım. Dik. Arkadaşlar şimdi Adopt Me oynayanlara ama daha Adopt Me'ye yeni başlayanlara şöyle bir yer göstereceğim. Arkadaşlar bakın. Adopt Me'ye yeni başlayanlar Neon Pet yapmak için buraya gelsin. Burası Neon ve Mega Neon Pet yapma yerim. Burası bunları tıklayıp ben telefondan oynadığım için mesela şurada full bir petim var, onu koydum. Böyle ışık çıkıyor. Ama ben o petimi geri çekersem o petim bana geri geliyor. Ve arkadaşlar hala kanalımı beğenmediyseniz beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın ve yakın zaman sonra bir çekiliş olacak. Ve buradaki bu arabaların ikisini abone benim serverıma gelenlere dağıtacağım. Ve bu arada bu iki arabayı ben dağıttıktan